Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yusuf hasta. Yusuf hasta arkadaşlar. Ben de tek başıma çekiyorum.
Sağ ol, hastasın ay.
Şaka yaptık arkadaşlar. Yusuf yanımda. Bugün sizlerle kupa yıldız ödülleri alacağız. Bir de, bir de bilmiyorum. Büyük kupa atmaya çalışacağız. On rütbe yapabildiğimiz karakterleri. Şu ben bunu yaparım.
Hayır.
Arkadaşlar girdik maça.
Sıra sıra yapacağız arkadaşlar. Oynayacağız.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz bu arada. <laughs> Arkadaşlar benim YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Adı da İsmail Sünlü.
Abi seninki Brawl Stars videosu falan değil ya.
Ben de Brawl Stars video çekeceğim arkadaşlar. Benim tabletimde de var Brawl Stars'da. P E S iki bin yirmi iki video çekebiliriz.
Arkadaşlar Fizik oyunu çok güzel bir oyun değil.
Oyun çok güzel maç oyunu. Arkadaşlar bilenler yoruma yaz.
Güzel bir de bu video on iki bin like gelsin.
Hayır abi on iki bin like değil. Yusuf çok abartıyor. Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin? yirmi like. Değil mi?
on iki daha yirmi daha
Hayır, hayır. Aa Surge! Ne haber lan? Benim.
Şuraya öldüm.
O Max. Max ölüyorum ben ya. Max ölüyorum.
Şuraya öldüm. Şuraya öldüm. Şuraya.
Orada.
Şuraya öldüm.
Surge. Arkadaşlar benim birinci odam arkadaşlar.
Şurada seni öldürmüş. Şurada seni öldürmüş.
Oh, oh. Bir var lan. Sen aynen öyle.
Ben kaç gidiyorum. Ben nasıl tanıyorum? Yapayım.
Yusuf bu arada çok terbiyesiz. Öldük.
Sıra bende.
Tamam.
Ya ben bunu elimi tek atarım.
Ellerini yıkadın mı? Ellerini yıkadın mı?
Bakalım.
Arkadaşlar bu arada kulübümüzü gösterelim.
Hayır.
Oraya da katını yeni kurduk. Gerçek las koyduk. Bir, bakın benim hesabım. Bir çıkardım geçen gün. Bakın bir. otuz karakterim var. Bence iyi.
Ben, benim yirmi.
Daha dokuzdan yükseltmiyor arkadaşlar.
Benim kırk arkadaşlar. Ben bunu kırk. Kaydı mı?
Hangi hesapta? Yusuf Yazıcı mı?
Evet. Evet.
Arkadaşlar Yusuf'un gerçek hesabına bakalım.
Benim bir bir hesap.
Yusuf Yazıcı.
Şimdi bulmasın ki sen yazacağım.
Bakın ya. Yok. Oğlum Yusuf sen neresi burada?
<laughs> Arkadaşlar ben çıktım.
Hı. Arkadaşlar bekleyin. Ölenler nerede?
Tamam. Şimdi Yusuf girsin.
Var.
Arkadaşlar bu arada Yusuf'un evinde video çekiyoruz. Kaç dakikadır çekiyoruz lan? üç dakikadır olsun. Arkadaşlar biz bunu on dakikaya çevireceğiz. Bugün de öyle, tamam mı? Hiç durdurmayacağız. Bir saat bile çekebiliriz. on dokuzda yeter.
Biliyor. O sen dokunuyor musun?
on beş rütbe yaparsak büyük kutu açıyoruz arkadaşlar.
Ya ben kutu.
Hayır, büyük kutu.
Ben kutu açarım.
Büyük kutu.
Ben kutu açarım bu da bu.
Hayır, açamıyorsun. Ona bulaşma.
Gel gel gel.
O, o sonunda bence güçlü.
Ne?
Bar bar kral. Bak.
Ben barbarım ama bu değil.
Değil. Ya.
Ya bu benden güçlü mü diyorsun sen?
Evet.
Gel kapışalım. Vah! Ultisi vardı. Haksızlık. Bak kaç oldu?
Bulaşma.
En iyi. Sıra bende. Ver. Sen. Mekke'nin kaç kupa? Yedi milyon.
Bu arada benim yanımda iyi kupa. Bu biz de iyi kupa kasıyoruz baksanıza.
Ne kutu açacak anne?
T. Arkadaşlar e, bu videoya yirmi like.
Anne yirmi, on iki daha az.
yirmi like ya. Olsun.
kırk yirmi iki.
Oha.
<laughs>
Oha. Oha. Wow.
yüz like istiyorum ben bunu. Aşağı bu video yüz like ver. yüz like.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi bu, bu tarz videolar gelmesi için kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Böyle. Ama ne? Oo. Benim hesap arkadaşlar bu arada benim hesabım dokuz bin.
Yalan.
Tabii.
dokuz yüz doksan dokuz kupa.
Gösteririm. Özellikle. O, o da dünya birincisi o kadar kupa değil.
Ya ben o kadar. Ay.
Lan.
Neden gitmem dedim. Kendin gittin. Kendin gittin. O seni öldüğüne yakın yok. Bir, bir birazına yakın mesafeydi. On iki sene oldu.
Ay be.
Aslında olsa da uçarak giderdi.
Evet.
Ne oldu?
Ama büyük gidiyor.
Anne, bu elimi işte.
Hayır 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 annem biliyor. Yeni Büyük kutu açıyoruz. Hadi.
Aa!
otuz dört altından altı karakter. Hayır be zahmet. kırk beş yazıyor. Arkadaşlar kırk beş yazıyor. Şimdi,
Hadi git.
şimdi gidiyormuş yapacak. Altın öldürme yaparsın.
Ya benim işim arttırım abi.
El Primo.
Bak ben ben yakınım adamı tıkatırım.
Arkadaşlar biraz da ben tabletime getiririm. Ondan da video çekeriz.
Sonra. Ama onda Brawl Stars'ın videosu yok.
Bu ama yükleyeceğim. Oğlum bir elleme. Ben alacağım.
Abi ne yapıyorsun oğlum sen?
Oha!
Hı.
Kaçmış?
<laughs> Kaç kere öldüm? Sen de öldüm.
Eksi bayağı iyi.
Eklemedik.
Bak. D, D, R, A, R, hayır.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Tamam tamam tamam.
Bana ne abi sanıyorların?
Ben sekiz bit.
Ben gideceğim.
Hayır.
Ben sana ben aldım bunu.
Tamam hadi. Sen geleceksin.
Bir adam videosunu götürmeyeceğim.
<laughs> Bak bağırma. YouTube'a çok ses gidiyor. Vallahi seni atarlar kanalından. Al sen oyna. Mal.
<laughs>
Sekiz bit oyun.
Abi, abi, sekiz mi?
Anne, anne ekran açacak oğlum.
Ne konuyor?
Bu videoyu izleyeceğiz.
Neden yazıyor?
İzle.
İzlemeyeceğim.
Kaç dakikada sekizdir? Sekiz.
Yep. Oradaki yeter.
Aa, seni öldüren bir de.
Nice.
Bak yine öldürdüm. Bak bak bak. Arkadaşlar nasıl? Ne bu ya? Noob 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 noob.
Nerede oldun? Nerede oldun?
Öldürmüşüm.
<laughs> Ölmem ki ben onu. Ne adamı sıkıyorum.
Bu da ışıklanmaz artık.
Alırım. Alırım.
Nah alır.
Alırım.
Arkadaşlar TikTok videosu da çekelim mi? Benim kanalımda TikTok videosu da var.
Bu ne çıkıyor?
Küçücük telefonu P U B G.
Aslında buna P U B G var. P U B G videosu da çıkacak değil.
Aynen. Bugün P U B G videosu da çekelim.
<laughs> Abi.
Hadi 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 hadi. E sen niye geliyorsun bak? Dur ağzını yaparım senin lan.
Küfür etme lan.
Ne yapıyorsun? Senin buyum bak.
Arkadaşlar birazdan videoyu durduracağız. Yani bitecek.
Neden?
Tabii.
Kaç dakikada? Hmm. Kanım bak basıyorum gidiyorum. Gelme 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 üstüme.
Gelmez be bebiş.
Gelmiyorum be.
Şimdi öldüreceğiz. Ama on dakikada üç saat. O delili öldürmüşsün.
Alım alım alım. Ultimi. Al sana ulti. Al sana ulti. Beni öldürsün. Bak. Bak. Gördün mü onu?
Adamın kılıcı. Adam çok
Gel gel. Don don don.
Arkadaşlar maç bitti.
Adamı fake attım. <laughs> Fake attım adamlara. Ben videoyu durdurdum.
Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük video bu kadardı. Birazdan P U B G videosu da gelecek. Hadi bay bay.